Ellerimizi açıp Rabbimize dua ediyoruz ve hepimizin bir isteği var. Değil mi? Ne o? Allah bizi bağışlayacak, ona ümit ediyordu. Yoksa sizden ma minkum min ahadin illa yedhulul cennete bi amelihi. Sizden hiç kimse yoktur ki cennete ameliyle girmiş olsun. Cennete hak ettiler. Sen amelinden ne olur? Ne kadar bir amel etmiş olabilir? Allah'ın nimetlerine karşı bizim amelimizin nesi olur? Bir amel yapıyorsun zaten bin bir türlü gaflet var, onu düşünüyorsun, bunu yapıyorsun falan. Bunlardan bir şey çıkmaz normalde. Ama o amel ubudiyetimizi, Allah'a kulluğumuzu ortaya koyduğu için değerli. Dediler ya Resulallah ve la ente. Sen de mi ya Resulallah? Ve la ene buyurdu. Ben de girem. İlla en tegammedeni Allahu bi rahmetihi. Allah beni rahmetiyle kuşatırsa o zaman girer. Onun için Allah'ın rahmetine erişmek hepimizin nesidir? En büyük maksududur, hayalidir. Ama Allah'ın rahmeti de öyle bedava değil ha. Ortaya bir şeyler koymamız lazım. Neyi koyacağız hocam? Ne yapmamız lazım? Estağfirullah. İnnellezîne âmenû. Şol kullarım ki iman ettiler. Önce iman edeceğiz. Elhamdülillah. İman ettik, ikrar ettik. Ve haceru, hicret ettiler. Bu zamanda hicret nedir? Özellikle el muhaciru men hecera ma nehallahu an. Muhacir Allah'ın nehyettiği, haram kıldığı, yasakladığı şeyleri terk eden adamdır. Ya Rabbi ben bu çağda yaşasam da, bu çağın her bir karesi haram, günah olsa da ben bunlardan uzak durmaya sırf senin için, senin rızan için çalışıyorum diyen adam muhacirdir. Evet, hicret edenler iki bu. Ve cahedû bi emvalihim ve enfusihim. Mallarıyla ve canlarıyla cihad edenler. Ne olacaklar? Ulaike yercûne rahmetallah. Allah'ın rahmetini ümit edecek olan kimseler bunlardır. Allah'ın rahmetini ümit ediyorsak, etmek istiyorsak fedakarlık şarttır. Burada ifade edildiği gibi Allah'ın dini en yüce olsun diye bu uğurda mücadele ortaya koymamız şarttır.